Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videomuz özel bir video olacak. Hatta iki bölüm olacak. Birinci bölümdeyiz. Öncelikli olarak e, projemiz Türk bayrağını çizmek, şanlı bayrağımızı çizmek. E, bunun tabii oturup direkt kodunu yazmıyoruz. Bir takım hesapları var. O yüzden hep birlikte Türk bayrağı nasıl çizilir, onun hesaplamalarını yapacağız ve e, çizme işlemini Scratch'a uyarlayacağız. O sebeple ilk önce gelin ölçülere bakalım. E, gördüğünüz gibi Türk bayrağı için burada işaretlenmiş ölçüler var. Merak etmeyin, şimdi hepsini birlikte bakacağız. Evet, burada G dediği şey genişlik. Buradaki genişlik Türk bayrağı için her zaman için önemlidir. Çünkü bu genişliği bizim içindeki hilal ayımızla neyi? Yıldızımızı çizmemiz için hesaplamalarda kullanıyoruz. Peki Scratch'a baktığımızda Scratch için genişlik ölçüsü maksimum üç yüz altmıştı. O yüzden genişlik bizim için ne? üç yüz altmış. Bunu aklımızda tutuyoruz. Peki sonra ne demiş? Bu bu arada birebir Türk bayrağının teknik çizim ölçüsüdür. O yüzden e, kodlamamızda bu teknik ölçüye uyacağız. Yani gerçek anlamda bir Türk bayrağı çizeceğiz. A'ya baktığımızda A dediği şey e, bu dış daire, yani hilal ayı oluşturan dış dairenin merkez noktası. Merkez noktası ne kadar uzaklıktaymış? yüz seksen piksel uzaklıktaymış. Nereye? Köşe noktaya. Hatırlarsanız bu köşe nokta bizim için kaçtı? En son nokta eksi iki yüz kırktı. iki yüz kırktan sağ tarafa yüz seksen e, adım attığımızda ölçümüz nasıl olacaktır? Ölçümüz eksi altmışa gelecektir. Yani e, şurada bizim A değerimiz ne olacak? Hemen şu A'nın yanına yazayım. A için değerimiz, ki oraya da işaretlediğim değer eksi altmışa sıfır. Yani ben ilk önce şu dış daireyi çizerken o dairenin merkez noktası eksi altmışa sıfır. Yani x değeri eksi altmış, y değeri sıfır olarak alacağız. Peki B bilgisi neymiş? B bilgisi dış dairenin kutu çapı. O da G'nin yarısıymış. G'nin yarısı ne yapıyor? yüz seksen yapıyor. Yani buradaki çap değeri. Peki çap değeri yüz seksen ise e, çap, yarı çapı nedir? Şu, e, pardon bu arada kırmızı renkte yazdım. Şöyle yeşille Ee, şeyle yazalım, beyazla yazalım. Beyaz renk daha iyi anlaşılır olur. Sarı yapalım. Evet. Şu yarıçap dediğimiz kaç olacakmış o zaman? Ee, yüz seksenin yarısı doksan piksel. P diyorum buraya. Evet, doksan piksel. Peki bu bizim için niye önemli? Şu açıdan önemli. Çünkü biz kodlamada e, direkt daire çizmekle ilgili kod yazdığımızda şöyle yapacağız. Merkez noktadan e, çemberin dış çizgisine gidecek, gelecek, açısını değiştirecek. Yani böyle tarama işlemi yapacak. Tarama işlemi sonucunda ne olacak? Bir daire çizmiş olacak. Evet, şimdi şu kısımları, bir gereksiz kısımları silelim. Yani bizim tarama işleminde kullanacağımız yarıçap ölçüsü kaçmış? doksanmış. Evet. Yani yarıçap doksan piksel. Evet. Piksel. Yarıçap. Evet. Peki bu arada yarıçap R ile gösterilir ama e, belki kar, kafalar karışır diye yarıçap yazdım ben. doksan. Yani e, bu dairenin merkezi eksi altmışa sıfırdan başlayacak ve doksan olacak. İsterseniz ilk önce e, ne yapalım? Bu dairenin kodlamasını yapalım. Evet, şimdi az evvelki bilgileri kullanarak kodlamamızı yapalım. Scratch ekranına geldim. Bu arada adım adım gideceğiz. O yüzden arada hesaba bakacağız, arada buraya geçeceğiz. Scratch ekranıma geldim. Buraya yazalım. Türk bayrağını ölçüleri ile çizmek. Ee, ben burada kedi kuklasını kullanmayacağım. Kalem kuklasını kullanmıştım. O yüzden geldim buraya. Kukla seçten şuraya yazalım. Pencil. Evet. Kalem kuklasını aldım. Kalem kuklası çok büyük. elli yapacağım. Bir de merkez noktasını taşıyacağız. Kalem kuklasının ikincisini sildim. Merkez noktasını taşımak için bütün kalemi seçiyorum. Kontrol A ile seçebilirsiniz ya da böyle işaretleyerek. Sonra kalem kuklasını ne yaptım? Şuraya merkez noktasına götürdüm. Çizgi oradan çıksın. Peki bayrağımızın e, hilali ne renkti? Beyaz renkti. O yüzden bizim dekorlarda arka fona kırmızı renk e, yapmamız lazım. Bunu da ayarlayalım. Dekorlara geldim. Şurada ilk önce sahneden dekora tıkladım. Dekorlara ve burada dikdörtgen aracını aldım. Tabii rengimizi değiştireceğiz. Şuradan geldim. Rengi sıfıra, doygunluk ve parlaklık sıfır. Ben canlı bir kırmızı yapacağım. Şöyle dışarıdan çiziyorum ki net bir şekilde gördüğünüz gibi ne olsun? Evet. Şu an arka fonumuz hazır. Çizim yapmaya başlayacağız. Bu arada çizimim çok karışmasın diye e, Bölümlere ayıracağız. Bu bölümler içinde biz bloklarımı kullanacağız. Şöyle bloklarıma geldim. Blok oluştur diyorum. Dış daire diyebilirsiniz. Büyük daire diyebilirsiniz. Mesela büyük daire diyeyim. Dışarıdaki büyük dairemiz olacak bu. Büyük daireye kod yazacağız. Tabii kodumuz nerede görünecek? Burada görünecek. Şurada. Yani proje çalışmaya başladığında ne yapsın? Git büyük daireden okumanı yap. Yani işlemi adımlara bölüyoruz burada. Az evvel öğrendiğimiz bilgi neydi? Merkeze gidecekti ve çizim yapacaktı. Henüz eklentilerden eklememişiz. Hemen ekleyelim. Eklentilere geldim. Dedim ki öncelikli olarak her zaman için tümünü sil. Hatta onun öncesinde de kalemi kaldır komutunu kullanalım. Ondan sonra ne yapacağız? Kalem rengi. Kalem rengine tıklattım. Rengi sıfır, doygunluk sıfır, parlaklıkta yüz yaptığımda tam bir beyaz renk elde ettim. Sonra ne yapacağız? Sonra da kalemimizin kalınlığını alacağız. Kalemimizin kalınlığı şu an bir olarak kalsın. Yani şu an daire kısmındayız. Büyük daire kısmındayız. Peki sonra ne olacak? Merkez başlangıç noktamıza gidecek. Başlangıç noktamızı az evvel hesaplamıştık. Neydi projemizin başlangıç noktası? Eksi altmışa sıfır. Bakın gördüğünüz gibi eksi altmışa sıfır noktasına gidecek. Bakalım kodumuz şu an çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Yani şu an bunları koyduk ama herhangi bir çizim komutu vermediğimiz için sadece ne yaptı? Gitti merkeze. Peki sonra ne yapmıştık? Ne bilgisini öğrenmiştik? Ee, ilk başta doksan piksel gidecek. Bu arada başlangıç noktasının yanına bir de ne ekleyelim? Yönünü ekleyelim. Yani kalemimiz doksan yönünde çizim yapacak. Hadi bakalım çizim yaptıralım. İlk başta şöyle yapalım. Çizim işleminde sürekli çizim yap, dön, çiz yap, dön, çiz yap, dön yapacağı için üç yüz altmış dereceyi birer kere döneceğini varsaysak şuraya üç yüz altmışlık bir şey yapalım. Bir gözlemleyelim durumu. üç yüz altmış dedim. Ne yapacak bu? doksan gidecek. doksan piksel yarıçapımızda. Sonra da doksan geri dönecek. Peki sonra ne olacak? bir derece dönecek. Mesela yukarı doğru dönsün bir derece. Şimdi test edelim projemizi. Bu arada projemiz çalıştığında yavaş yavaş çalıştı. Ne eksiği unuttuk? Şuraya içine e, bu işlemlerden sonra bastır demeyi unuttuk. Bu arada bastır demezseniz kodunuz çalışmaz. Şuraya bastır dedim. Şimdi bakın Gördüğümüz gibi çizimimizi yapıyor. Fena değil ama bu çok aşırı bir süre alıyor. Şimdi ne yapacağız? Değerleri değiştireceğiz. Mesela üç yüz altmışı yarıya bölersek yüz seksen yapar. bir derece yerine iki derece dön diyeceğiz bu durumda. Kalemin kalınlığını da mesela üç yapalım. Evet, gördüğünüz gibi daha hızlı ve gayet başarılı bir şekilde dairemizi ne yaptı? Ölçülere uygun olarak çizdi. Evet, bir sonraki videomuzda iç daireyi çizeceğiz. Yani dairenin içinden daire çıkartacağız ve ne yapacağız? Ee, yıldızımızı çizeceğiz. Bir sonraki videomuzda, videomuzun devamında görüşmek üzere.